Merhaba, ben Doktor Cüneyd Sevinç. Liv Hospital Üroloji Kliniğinde kullanmakta olduğumuz prostat füzyon cihazımızı size tanıtmak istiyorum. Bu cihazın özelliği prostat biyopsisinde tanıyı kesinliğini arttırmak, daha kolay tanı koymak, gereksiz biyopsilerin önüne geçmek. Daha önceleri biz prostat biyopsisi yapmadan önce hastada fizik muayenede bir şüphe olduğu zaman ya da PSA yüksekliği olduğu zaman prostatın her yanına eşit aralıklarla denk gelecek şekilde biyopsi alıyorduk. Ve aldığımız biyopsilerin %30 kadarında tümör buluyorduk. %70 kadarında ise tümör dokusuna rastlamıyorduk. Yani gereksiz %70 hastaya biyopsi yapmak zorunda kalıyorduk. İlerleyen yıllarda MR'larla prostat içerisinde şüpheli lezyonların, tehlikeli lezyonların tespit edilebildiğini gördük. Bu MR'daki lezyondan biyopsi almak amaçlı da füzyon cihazları geliştirildi. MR görüntüsü ile ultrason görüntüsünü birleştiren bir cihaz. Böylece MR'daki şüpheli noktalardan bizim biyopsi almamızı sağlıyor. Bu bize ne getirdi? Literatürde gösterildi ki cihaz sayesinde %20 hastada gereksiz biyopsilerin önüne geçildi. Anlamlı, klinik anlamlı tümör tespit oranı %20 oranında arttırıldı. Böylece hastalarımıza daha başarılı, daha iyi bir hizmet sunabilir hale geldik.